Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Umarım hepiniz iyisinizdir. Nitelikli incelemeye, lago logoya, şuna buna buyursunlar efendim dediğimiz bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda Ati'nin Natural Born Digga albümüne tepki vereceğim.
Hennessy, O C B, Selavi, Italy, forma like Inzaghi. Sokakta aktifim instadi, hala tüm olayım cash money. Hennessy, O C
Nitelikli incelemeden ayrı kalmaktan ötürü duyduğunuz sıkıntıları gidermekle meşgul olduğum. Tabii bu şarkıları arasında bir tane şarkı yok çünkü daha önce kendisine tepki vermiş bulunmaktayım. Gülşen adlı şarkıya verdiğim tepkiyi kartlarda izleyebilirsiniz, oraya bırakacağım. Yani eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar size paslamayı unutmayın arkadaşlar. Ben bir buçuk yılı aşkın süredir bu kanala emek veriyorum. Haftada en az dört video yükledim. Hatta daha fazla yüklediğim de oldu çoğu zaman. Ama videoları izleyip izleyip gidiyorsunuz. Bunu yapmayın lütfen. Desteğiniz önemli. Aboneliğiniz, like'ınız önemli. Eğer bu tür videoların gelmesini ve bu hızın düşmemesini istiyorsanız bunlar önemli arkadaşlar. Desteğinizi göstermeniz önemli. O yüzden bunları unutmayın. Hemen Candy Crush'la başlayalım.
Kış, kış elimde piçler Candy Crush. Maş bağladım hatun esmer taş. Kaç yavşakla bu kaçıncı maç. Her gün orospu çocuklarıyla savaş. Kış elimde piçler Candy Crush. Maş bağladım. Yapıştı. Hoş dili bilmem patlar push kick. Buz gibi soğuk içim ortam pussy. Like limuzin bizde on metre papara. Lavuklar delirmiş parada. Arkamdan konuşun alada. Ne zaman dinlecek anamı? Saksıcı ağzınız yalama. Telefon cevapsız arama. Takamam kafama. Dönüyorum diyorum bu haline. Topunuz aşağıda. Yalanı sıkıya elemine. Kış elimde piçler Candy Crush. Maş bağladım hatun esmer taş. Kaç yavşakla bu kaçıncı maç. Her gün orospu çocuklarıyla savaş. Kış elimde piçler Candy Crush. Maş bağladım hatun esmer taş. Boss, drippin' drip like ocean. İzle bak Ryan Box bu rüzgar sıkan yoçun. Bitmişsin lan yoksun. Kimsin piç bir topsun. Fikrine kim zordu? Sikildin iyi oldu. Fark etmez kill bill. Flowlar kim bildin? Ring ring telefon ring ring. Seninkine bindim bitch win win. Film elim yok bizde beatmaker'ını hem kırını. Candy Crush. Maş bağladım hatun esmer taş. Kaç yavşakla bu kaçıncı maç. Her gün orospu çocuklarıyla.
Üf diyorum ya. Sonunda Ati'nin de tepesi attı. Bu kimlerle takıştı, ne oldu, ne bitti mevzularını tam olarak bilmiyorum ben arkadaşlar. İşin magazinel kısmından biraz uzağım. Çakal makal muhabbetlerini biliyorum ama burada başkalarına da sallamış gibi bayağı açmış ağzını yummuş gözünü.
Kıyak bir şarkı olmuş. Ben sevdim Candy Crush'ı da. Like'ımı da yapıştırıyorum. Sözlere de bir bakacağım şöyle ufaktan da, yani zaten ölümüne yardırmış. Onun dışında yine flow'larını konuşturduğunu görüyoruz Ati'nin. Ben Ati'nin o eski havalarını sevdiğim zaten her videoda söylüyorum. Ati'yi ben severim. Flow Job, Puff Puff, Winnie the Pooh şarkılarındaki o havayı seviyordum ben özellikle ama burada tekrar o bombalığı görüyoruz. Flow'larını öttürmüş resmen böyle. Kimse rakibi hepsine gözdağı vermiş diyebiliriz ya da hepsine karşı bir şov yaptığını söyleyebiliriz Ati'nin. Kıyak olmuş bence yani ne akraba ne akbaba diye başlayıp zaten ölümüne dalıyor. Yakamda kalmadı kolpacılar, kapımda takmadım kafama bu hepiniz laf ama insaf. Hep kötü tarafım anıldı, sizin olay her zaman net, rüzgarın yönüne yapıştır. Dediğim gibi bu muhabbetler kimlerle yaşadığı muhabbetler. Çakalı zaten biliyorum ama genel olarak burada sadece Çakal değil, yani bayağı ölümüne saldırdığı için araya kimler araya gitti bilen varsa yazsın, bu mevzuları bilen varsa yazsın mutlaka arkadaşlar. Yani hangi verse'ü daha çok tuttunuz dersem vallahi ikisi de bomba, ikisinde de çeşitli flow'lar duyuyoruz zaten. Zaten Ati'nin mevzusu bu arkadaşlar. Ati bir şarkıda baya böyle flow'larını çeşitleyen bir isim. Çok kıyak olmuş bence E P. Giriş şarkısı olarak baya baya iyi. Son dönemde yaptığı en iyi işlerden biri olduğunu söyleyebilirim ben. Hemen Inzaghi'ye gelelim. Bakalım Inzaghi nasıl olmuş. Bence hatta albümün ya da E P artık neyse en bomba şarkısı bu diyebilirim. Gayet kıyak. Bu arada şunu söyleyeceğim arkadaşlar, artık gördüğünüz gibi şarkıyı baştan sona dinleyip belli başlı parçalarını koyuyorum sadece. Kesmek zorundayım ya da durdurmak zorundayım. Bunları yapmak zorundayım, yoksa telif atılıyor biliyorsunuz ama bundan sonra bu yöntemle ilerleyeceğim gibi. Baştan sona dinleyip belli başlı kesitleri koyup ondan sonra üzerine konuşacağım şarkının. Kıyak olmuş şarkı yani ati iki dört iki bayağı Kıyak bir şarkı yapmış. Son dönemde yaptığı en iyi şarkılardan biri diyorum hatta. Sonra hemen albümün başlığıyla ilgili de konuşalım. Zaten bilen biliyordur yani Natural Born Digga dediği şey burada aslında hep şarkılarında kullandığı o Digga Digga, ahbap, dost, kardeş anlamına gelen sözcük. Natural Born Killer filminden aldığı bir şey yani doğuştan kanka diye çevirebilirsiniz bunu. Çok kıyak olmuş yani, albümün adı Doğuştan Kanka ama kanka olmadığı herkesi de yani kardeş görmediği herkesi de tarıyor reis. Yaşatmadı yani, kim var kim yok herkesi biçti. Bu şarkı cidden zımba olmuş. Bir bakacağım sözlere de şöyle ufaktan. Boynumda yılanlar, mister T, Insta bitch yatakta Mercedes, Big Body. Rapçiler yanında Cinali, beatlere bombalar Usama Bin Laden. Gerçekten beatlerin üzerinde Ati çok iyi akıyor aktığı zaman. Flow'u zaten bence tartışmasız en iyi flow'lardan Türkçe rap'teki. Yani böyle gerçekten flow'unu öttüren isimlerden biri bence Ati. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Sevdiğiniz barları ya da sevdiğiniz şarkıları yazın. Sizce en bombası hangisiydi? Dalga elledin dinamik bir fırtına fesedi bayıldı Wiz Khalifa. Hatınlar farazi hakkında yalan haberler like Al Jazeera demiş. Bu da zaten mekan basma muhabbeti. Evet, güzel, bu şarkı da gayet kıyak. Hatta ilk şarkıdan daha kıyak. Yani albüme neden bununla başlamadığı şimdi belli oldu. İlkinden böyle seni birazcık hazırlayıp ikinci şarkıdan bam bam öldürüyor. Evet, burada ördek pezevenk dediği yine çakal mı değil mi onu bilemedim. Bu arada beatmaker'lara da helal olsun diyorum. Çok iyi iş çıkarmışlar, bravo. Bu beat'i yapan isim de Barlas Köroğlu'ymuş. Cillop. Hiç vakit kaybetmeden hemen diğer şarkıya geçelim.
Adım Ati, halo merhaba merhaba, ver selam sonra dansa başla. İki duman verdim Ragnar'a dedi. Ati sesi fulle bastara. Sen Luhan, bizi görünce tribe girmen doğal. Digi digi mister Lava Lava, süksem öyle büyük aynı hipopotam. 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 Yeni parfüm Yves Saint Laurent. Bizi görünce Testa Rossa doksan altı Ferrari. Bengalu sambası patlat aleli. Araç yok like motorsport, ehliyet yok. Bu gece get low like Lil Jon. Panik yok baby twerk around. Fenomen flow yapıştır gelsin canım hadi seri o. Yeni parfüm Yves Saint Laurent. Bizi görünce tribe girmen doğal. Digi digi mister Lava Lava Potam.
Bu şarkı da kıyakmış ya. Güzel şarkı. Bu arada Ati Level C beş ile Uzi ile Batu Flex'le falan arayı mı bozdu? Nedir bu? Bu kadar laflar bilemedim. Ben bilen varsa yazsın arkadaşlar. Evet, şarkı WhatsApp'tan ya WhatsApp şarkısına bir göndermeyle başlıyor. Güzel yani, yine Çakal'a burada salladığını görüyoruz. Eski kendi Pikachu şarkısına bir atıfta bulunuyor.
Pikachu gibi bir hatun ah. Kafa cool beni ara bul ah.
Ki o şarkıyı da ben sevmiştim gerçekten. Pikachu da Ati'nin kıyak şarkılarından biri. Evet yani Hipopotam burada da iddiasını konuşturuyor. Kendisi yine bu daha çok böyle kendi yaptığı işi ne kadar iyi yaptığını karşısında kimsenin duramayacağı üzerine bir şarkı olmuş. Güzel şarkı. Ben bunu da sevdim. Ama bir Inzaghi değil, öyle söyleyeyim. Ve Vurdum adlı son şarkıya geliyoruz. Çünkü zaten Gülşen üzerine video yapmıştım. Kartlara bırakacağım, izleyebilirsiniz. Ben o şarkıyı da sevmiştim açıkçası. Ve Vurdum'a geçiyoruz.
Evlenme seylem bre, ben gezmem müzikle diyeyim. Baştan içmişsin en dandi. Hep yamuldun ilk turda be yavşak. Çektim Lacoste'dan beyaz eşofman, replika dostlar hepsi fotoğraf. Bıktım hatundan her yer motorlan. Üç gün takılsın delirir Keloğlan. Sorun kafamda, ka ka kafam kıyak, içip sıçıp gezdim. Bagaj kapağı ve gin tonik şekli. Gece iki sıyırıyoruz belli, hem de modelli. Yine maşallah seksen kilo taşak var. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam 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 vurdum. Bırra papa anca konuş arkamdan. El sallayın aşağıdan. O sahte dostları bam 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 vurdum. Sadece para günlerce kurul arama ama. Küçük bir puşsun soko kafana. Mermiler dans eder sanki bachata. Afile lafı babana kakala. Yapıştır gelsin bana da. Antalya, Mersin, Adana, Hatay'dan Akdeniz. Kontak bizde ara. on beşinde çocukla yeme papara. Ha, ha, hastayım ama bir sana bir de kafama. Yüklendim kiloya değil bastara. O günden beri girmiyorum bam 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 vurdum. Bırra papa anca konuş arkamdan. El sallayın aşağıdan. O sahte dostları bam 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 vurdum. Yine maşallah seksen kilo taşak var. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam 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 vurdum.
Yani şöyle söyleyeyim, Ati'de sistem havası da var yani bayağı sistem de ediyor aslında. Bir yandan da üzülmüş gibi böyle çevresinde bu kadar dandik tipler olmasından. Acaba ondan mı böyle bir kenara çekildi, ayrıldı gitti bir yerlere? Hoş, P M C'den ayrılmasından bahsetmiyorum. Ondan iyi ayrılmıştı onlarla ama ortamdan sanki böyle bir uzaklaştı gibi oldu. Bir feat yaptılar, bir şey oldu, Kehribar Mehribar derken devamı gelecek mi gelmeyecek mi diye. Sonra ayrıldı hemen Ati. Kenara çekildi yani. Yani acaba sebebi ne? Bilen varsa dediğim gibi yazsın arkadaşlar. Bilenler. Kıyak şarkı. Ben bu şarkıyı da sevdim. Şöyle söyleyeyim. Ati'nin son dönem işlerinde benim en sevdiğim işler oldu diyebilirim. Neden? Çünkü ben Ati'yi biraz daha böyle yardırırken görmeyi seviyorum açıkçası. Ati bence yetenekli bir isim. Birazcık böyle duygusal havalara girdi bir ara. Tabii ki onun da seveni ayrı, o şarkıları da kötü demiyorum ama bana çok hitap etmiyordu. Ben bu havalarda görünce daha da böyle bir etkilendiğimi söyleyebilirim. Kıyak olmuş bence. Yine burada Çakal'a laf ediyor. Ero'ya Çakal laf ediyor. Ero'yla ilgili ne muhabbet var? Tabii yaptıkları müzik türüyle de ilgili drill havaları vesaireler, yazdıkları sözlerdeki iddialı laflarla da birbirleriyle böyle çekişiyorlar ama Ero ile ilgili muhabbet ne bilen varsa yazsın lütfen. Muhtemelen Yine işte rakip mi? Ha söyle kim, söyle kimden sonra gelen rakibim benim gibi bir şey mi oldu acaba? Derken bilemedik yani. Çakala baya bir laf söylüyor, onu zaten biliyoruz. Güzel, dediğim gibi ben sevdim, prodüktörlere de helal olsun diyorum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Benim şarkılar hakkındaki görüşüm bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Sevdiğiniz şarkıları ya da albümde eksik bulduğunuz bir şey oldu mu? Beatler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları mutlaka yazın. Ve dediğim gibi mevzulardan haberdarsanız eğer onlardan da bahsedin lütfen. Ve eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.